Annem bana inanamıyor şu an. Annem sana karşı yaptığın şeyleri izledikçe, gördükçe evet, inanamıyor. bazı şeyleri mesela soruyor, ediyor. İşte şunu yapsam, şöyle mi olur filan. Hayret Didem ne yapıyorsun sen diyorum. Çok, çok evlilik, güzel. yani tabii ki birbirinizi tanımanız çok önemli ama e, evlilik süresi içinde de tanımalı tanınıyor. Tanıyacaksınız birbirinizi daha iyi. Öyle düşünüyorum. Bunda bir, bir de evden çok etkiler var üzerimizde. Çok. E, çok hoş olmayan şeyler oluyor. Ya ben çirkin denebilecek konuşmalar görüyorum filan. Yani bazen üzülüyorum. Birkaç bir kere ciddi anlamda hakikaten yani tansiyonu yükseldi. Üzüldüm. E, e, kaç kere bana neyin var diye soruyorlar. Bir şeyim yok demek zorunda kalıyorum. Çünkü ben e, ailemin içerisinde bir sürü şeyde yaşandı konuştuk biz. Tabii. Annemle ayrı, babamla ayrı. Tabii. Hatta kız kardeşimle ayrı. Ve onların ayrı ayrı. Hatta komşularımızın bile etkilendiği çok şey var. Tabii. Ama ben bunların hiçbirini e, taşımadım. ...ne ilişkimi bir güne bir gün da dememişimdir ki... ...ailem böyle böyle bir şey dedi, şöyle böyle bir şey asla. O meseleyi kendim çözmeye çalıştım hep. E bizde öyle oldu yani bende de e, hani, tavırları... ...çevrem, arkadaşları aile... ...hepsi dedi, Ana sahnesin sen hani işte çocuğuna böyle davranılıyor... ...Diden bak bunları yaptı mı, neden böyle diyorlar, neden öyle, öyle... ...git orayı dağıt, bunu diyen bile var. Gerçekten bunu diyen bile arkadaşım oldu. Peki Fazilet Hanım bir şey soracağım. Hı. Bu Dido sinirlendiği zaman böyle dinlemiyor ve inanılmaz uzun süre tribi sürüyor. Çok uzun süre sinirleniyor. Evet bana çekmiş. Sakinleştirmek <laughs> için ne yapmam gerekiyor? Bunu babama soramazsın. <laughs> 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 yani gerçekten bana çok benziyor konuda. Ben de çünkü birkaç gün sürdürürdüm. Ya çok fazla. Vallahi insan gördüğünü yaparmış. Annem ne, ne yaparsa aynısını yapıyordu. Ya e, belki güzel bir şey değil ama e, şey biraz daha fazla ilgi, biraz daha böyle e, alttan alma e, şey yapar. Hiç çok, onu da beceremiyor anne. Hani. Yapar yapar. Biraz daha fazla çiçek, al bakalım gönlünü yap. Kadınlar çok kolaydır aslında. Erkekler bunu bilmiyor. Kadınlar kolaydır da, Didem Kadınlar kategorisinden biraz daha farklı. Peki, yanlış anlamasanız bir şey diyeceğim. Bu kıyafet konusunda biraz çok karıştım Diğdem'e bugüne kadar. Evet, da. çok karıştı, çok karıştı. Ee, yani, Ama şimdi hiç elbise giydirmiyorsun, hiç etek giydirmiyorsun. Yani ben bakıyorum. Giyiyor canım elbise. Hiçbir uzun şey Uzun elbise. Ayak bileğime kadar uzun olan uzun elbise. Aha, elbiselerden yani giyiyorum. Ben o bakıyorum. ...çok dikkat ediyor, Oturuşu gayet muntaza Onda bile suratını ısıyorsun yani, bakıyorum. Görmesi Oturuş, yetiyor ya. Hiçbir yer gözükmüyor, hiçbir şekil göremiyor. Ekrandan gayet hanımancık oturuyor. Ama senin suratın düşüyor. Şimdi kızlar evi durmuyor. Şimdi bir hararet var. Her an kavga çıkabilecek var. bir pozisyonu var. Bir tartışma durumu var. Didem hareket ederken, Didem'in yerinde durmaması gibi bir özelliği var. Kavga ederken bir sağa gidip sola gidip, soldan sağa gitme gibi durumlar. Tartışırken var. Ne yapayım? Evde poz vererek tartışan var. kızlar var. Ne yapayım? Öyle mi olayım? Böyle duruyor, böyle duramam. Duramam. Rahat kıyafette ben... sen daha rahat tartışmıyor musun mesela? Ben tartışmaya gelmedim ki oraya. Keşke hiç tartışmasam. Seş Ama beni işte çileden çıkartıyorlar. Ben ne yapayım? İşte o bir küspeler var, bir şeyler var, yükselişler var senin arada bir. Mesela bugün seyrettim tabii sizin bir 15 gün öncesi filan ve çoksa çok farklı. Hep sen fazla mı ilgi istiyorsun? Didem sana az mı ilgi gösteriyor? Geçen hafta mesela bir konuşmanızda Aynı. acaba dedim şimdi Didem mi ilgi göstermiyor diye... kızdı Atma bir kırmızı oda olayınız var. Sen çağırdın, sen konuş diyorsun filan. Hiç mi konuşacak bir şey bulamıyorsun? Yemin ben ediyorum. Ben bugün seyrettiğim için... E, A süpriz dedi. üstümde olduğu gün. Evet. He. Tamam. Hatırladın mı? Aynı böyle gün. günler mi var ben, ben işte bazen anne bir biz bir moda giriyor. Mesela ya öyle bir yanlış anlıyor ve o suratı düşüp bütün günümü bana zehir edebiliyor mesela. Oyun oyun törpülemem Onu ben de görüyorum. Sabahleyin kötü geliyor. Öyle değil hayatım diyorum. Yanlış anladın. Mesela şu şurada şöyle kinayeli güldün diyor. Hayır öyle değil dememe rağmen uzatıyor. Bütün bir günümü çöp ediyor. Dediğim gibi yani biraz daha onlara dikkat edersen. Başını Daha iyi olur. Bu arada yalnız bir şey daha söyleyeceğim. Dikkatimi çekti. Ama hiç hoş bir şey değil. Bak ne kadar oldu oturalım. Yani bir çay, bir kahve. Ne bileyim ben yani. Bilmiyorum yani bu kadar zaman geldi, bu kadar bir şey oldu. Vallahi kurudum yani. Hadi ben de aldım aldım. Konuşalım, konuşalım Hadi biliyorum erkek söyler benim bildiğim masada evet. değil mi bu tür şeyleri Adnan'cığım? E, haklısın annem. Evet ya. Yani. Eksi aldın Adnan, eksi. E, heyecanımı eksi maruz görün annesim. Hani benden önce oturunca Didem bunu düşünmüştür diye düşündüm ya. Ama masanın erkeğisin sen şu anda. Seni bekledik. <laughs> Bayağı da bekledik. Seni Teşekkür ederim. İyi teşekkür ederim. Var. Evet. Peki açıkçası e, Mehmet amcam ne düşünüyor? Bizim aklımızda var mı düşüncesi? Evet. Yani Mehmet e, eşim de kızım da bu olaya pek dahil olmak istemedi şu an için. O da biraz fazla etkileniyorlar. E, Tuğçe biraz hassas o etkileniyor. E, Mehmet de bir doğu erkeği, az çok bilebilirsin. Hareketler, konuşmalar, işte e, tabii o biraz daha rahatsız oluyor, falan, daha farklı düşünüyor. Ama tabii e, pek açık fikrini söylemiyor, yani çok net söylüyor. Pek açık fikrini söylemedi, bu konuda konuşmadık. İşte bizim sıkıntımız, yine söylüyorum. Bizim bu yaşadığımız sorunları belki Tuğçe de şu an sözlüsüyle, nişanlısıyla yaşıyordur ama aramızdaki fark onlar sizden uzakta yaşıyorlar. Hani sizin haberiniz olmuyor. Biz sizin gözünüzün önünde yaşıyoruz. Evet, o da daha çok etkiliyor. Tabii biraz ortada yaşamak var. Konular ortada yaşamak. Bizim yani. sıkıntımız biraz ortada yaşamak. Açıkçası hani e, gün gelir bu program bittikten sonra olur. Program bitişine yakın olur. Ben e, Mehmet Amcam'ın ellerinden öpmek isterim. Onun da gönül rızasını almak isterim, düşüncesini almak isterim. İnşallah tabii o günler geldiğinde muhakkak olacaktır onlarda. Zamanla her şey herhalde. O günler de gelecektir. İnşallah. Öyle düşünüyorum. İnşallah. Gidişat öyle gidiyor. Bilmiyorum hikaye ay bir zaman. Ama. Hemen hemen bir iki ay gibi bir zamanımız kaldı. Yani kısa zaman da değil çaylar çok orada. Aslında bamba değil ki. Çok şey değişebilir. Sıcaktır benim söylememi ona... istediğin bir şey var mı? Bir anne olarak, yok bir anne. kaynana olarak. <laughs> benim, benim yok, yok anne. Hani? Yok. Ben onu söylüyorum zaten. Sen de kendi düşüncelerini söyledin yani olarak Evet. Çünkü e, ben kendimi çok yalnız hissettiğim şeyler yaşadım. Hı -hı. Program süresi ve o ev içerisinde. Evet. evet Adnan yanımdaydı ama bana karşı çok fikir var. Bir sürü başla mücadele etmek zorundayım ben. Bir sürü ağızla tek evet. başıma. Evet bazen görüyorum altı evet. yedi kişiyle evet. gerçekten çok Bel altı zor. vurmadan hakaret etmeden sadece yaptıklarını onlara yaptıklarının yanlış olduğunu söyleyerek. Ama bunun üstü bu çok. Bunca farklı insanla anlaşmak çok zor bir şey. Yani çok zor çok. Üstün çok bir sabır ve iyi. gerçekten iyi bir zeka istiyor. Çok ee, çok ben bu böyle olduğumu düşünmemiştim. Benim tek gayem doğru insanı bulmaktı. Evet. Ama bu e, yaşadıklarımdan da görüyorum ki e, bulabileceğim en doğru kişi. Bu, bu Orada bulmuşum zaten. Ben de konuşmak istiyordum zaten. Ee, hani iyi oldu bu. Ya, çok iyi oldu Uzun zamandır bekliyordum. Evet, Bunu evet. hani gideme e, de söylemedim açıkçası. Sadece kendi içimde yaşıyordum bunu. Evet. Dün öyle bir söyledim kırmızı odadayken. Allah razı olsun. Bu kadar çabuk halledeceğini için önce önceden söylemiş. İşte Çalışıyor olmam. Evet. Ee, i̇şte bu son olaylar işte ailesi. O yüzden zaten bunlar bu kadar şey yaptı. Ama ben de gelmek isterim yani. Ee, ziyaret, evde ziyaret etmek isterim. Özellikle o böyle nazlı Nerede damatlar mı? tekrar görmek. Aynen tekrar konuşmak isterim. Her zaman bir kız evin tamam. az evi değil, erkekler evinin az evi Yani ben onu, anne. ben onu çok başka. üzülüyorum. Bunlar, ben yani kızlar alamıyorum. sıraya giriyor erkekler için. Neden Aslında erkekler mi? hiç sıraya girmiyor neden hiç 2 3 adayı olmuyor erkeklerin? Yani ben niye çok güzel kızlar var, çok hoş kızlar var, çok aklı başında kızlar da var. Valla annem ben bulacağımı buldum gerisi beni pek <laughs> ilgilendirmiyor. Ya bilmiyorum. Ben işte o Bizim erkekler nasıl devamlı bir şeyler yapmasını istiyorlar. Evet. Biraz beni örnek alsalar devamlı kendileri sevdiği kadının mutlu olabilmesi için evet. bir şeyler yapsalar daha mantıklı olacak yani, ama onlar genelde bir şeyler bekleyen taraf evet oluyor. Evet evet yani başından beri öyle ama başından beri hep erkekler erkeklerin 2-3 adayı var. Ama ben bir kızın 2-3 adayı olduğunu görmedim hiç. Yok. Evet. Hep erkekler bu, bu bana hiç hoş gelmiyor. Evet. İnşallah her şey iyi olur. İnşallah her şey güzel olacak. Desteklerinizi, doğalınızı eksik etmeyin, yeterli. O konuda yanınızdayım ama tabii biraz daha dikkatli olursan, beni üz, en azından beni üzmeyecek. Tamam. Başlıyoruz. Hani, yaparken hareketleri evet. biraz dikkat edersen. Tamam. Anneme ne tamam. söz verdim dersen, mesela çok sevinirim bunlara. Ee, ben müsaade isteyeyim. biliyorsun Cemal evet. evde bekleyen misafirlerim tamam. var. <laughs> gelir. Anneciğim, iyi kendine iyi bak. Teşekkür ederim. Kendine iyi bak o Ayağınıza sağlık. Sağ İnşallah evet. bekleriz. Anneciğim gel. Hadi görüşürüz. Biz beraberiz. Ben... Tamam. Tamam. Hadi tamam. gel. Hadi görüşürüz. Abi, bekleriz ben. Biz kapıya, kapıya kadar geçelim teşekkür için. ederim. Hadi. Ay.